Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bu sefer Minecraft'ta mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mod, yani araba modu var, entity var, yani değişik değişik modlar var arkadaşlar. Biz de bu modlar nasıl yüklenir onu araştıracak. İlk, ilk önce Play Store'a girip uygulamamızı yüklememiz gerekecek. Buradan arama çubuğuna mods for Minecraft P yazıyoruz. Ya da Minecraft çık çıksak da yazar. Bakın burada arkadaşlar böyle şans bloklu bir uygulama çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Yükleye basıyoruz. Böyle arkadaşlar resimlerine bakmayın siz. Yani resimlerini çok tanıtamamışlar. Ama yine de gerçekten oluyor, ben denedim. Yorumlarda yani bilmeyenler için söylüyorum. Ya böyle bakın arkadaşlar, hatta söylemişler de oyun kurucuları. Allah niye döndü ya? Bu uygulama eklentileri yüklemek için, modları indirmek için uygulamamızın sürümü modun sürümüyle demiş arkadaşlar. Bunun nasıl etkinleştirdiğini ben size göstereceğim arkadaşlar ve nasıl yani alınacağını falan onları göstereceğim size. Yani umarım videoyu beğenirsiniz. Yani şimdiden diyorum. İşinize yanar, yararsa da yani like de atabilirsiniz istiyorsanız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Buradan aça basıyoruz. Buradan böyle doğum yılını soracak. Ben attım rastgele. Kabul edecek. Sonra yükleniyor de dedikten sonra bizi beyaz bir sayfaya açacak. Böyle arkadaşlar. Bu arada madeni para var. Yani siz böyle madeni paralarda da alabilirsiniz. Mod falan. Biz yani şeyini alacağız. Yani normal ücretsiz olanını alacağız. Buradan arama çubuğuna girip arama çubuğunu da göstereyim, belki bulamazsınız. Burada arama çubuğu var. Sürümler için var. Böyle sürümler için. Ama arkadaşlar yani benim bildiğim hepsine oluyor. Çok eskilerin olmaz yani sıfır nokta on altı falan olacağını sanmıyorum. Buradan böyle video izleyerek para kazanabiliyorsunuz. elli elli şey. Ee, ne onun adı? Madeni para. Buradan arama çubuğunu ilk önce yani istediğiniz bir şey koyacağız. Mesela ne koyalım? Ne koysak ne koysak şöyle bakalım. <clears throat> Şuradan güzel bir şey bir seçelim. <clears throat> Aa, mesela Herobrine. <clears throat> Herobrine modu da var. Şuradan çıkalım bir. Reklama girebiliyor. Hatta bayağı giriyor. Buradan arkadaşlar indire basıyoruz. İndiriyor. İzin ver. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor yazıyor.
Biraz bekledikten sonra bu yani kısa bir süre içinde yüklenir. Bakın direkt on bir. Sonra otuz falan olur büyük ihtimal, yirmi üç oldu. Evet arkadaşlar, dosya başarıyla kaydedildi yazıyor. Sonra tamama basıp buradan bizi Play Store'a geri atacak. Sizde atar mı bilmiyorum. Buradan açık ve silme bak. Silmek var. Biz açığa basıyoruz modumuzun gelmesi için. Buradan biz direkt Minecraft'ı açacak. Gördüğünüz gibi. Direkt Minecraft'ı atıyor bize. Evet, oyuna girdi arkadaşlar. Girmeden önce siz de burada yani kaynak paketi etkin, yani etkinleştir değil de yani içeri aktarıldı falan diyecek. Yani üstlerde bir şey diyecek yani. Buradan yani siz bir dünya seçtiyseniz mesela siz orada durun göstereyim hatta ben. Şuradan bir kuralım yapımızı. Number, seed falan fark etmez. Buradan arkadaşlar kaynak paketi ve davran paketi var. Ben de yani İngilizce olduğu için. Buradan My paket, yani benim paketlerime giriyoruz. Buradan etkinleştiriyoruz. Aktif yapıyoruz. Buradan da aktifleştiriyoruz. Allah, ben niye çıktım ya? Yeniden aynı şeyi yapacağız. Direkt şuradan alalım şunları, aktif edelim. Sonra haritamıza girelim arkadaşlar. Haritamıza girdikten sonra yumurtalarda böyle bir tane Nether yıldızı olacak. O Nether yıldızı Herobrine'in şeyi olacak arkadaşlar. Ama o Nether yıldızını yani Herobrine yumurtasını koyduğunuz zaman direkt sizi survival moda alacak. Aha, survival mod mu açmışım ben ya? Şuradan bir hemen alalım. Evet, gördüğünüz gibi yaratıcı moda aldım ben. Buradan envanterimize girip yumurtaların olduğu yere geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada bir tane yumurta var arkadaşlar. Bu yumurtayı arkadaşlar bir yere koyduğunuz anda, yani a, bu arada arkadaşlar önceden demiş olayım yani. Koyduktan sonra ağaçlarınızı çakmakla yakıyor. Yani eğer ev falan yaptıysanız yan, yanına koymamamızı tercih ederim. Ya da başka bir haritada koymanızı tercih ederim arkadaşlar. O yüzden yani çakmakla yakıyor bizi. Ay işte ormanı falan, ağaçları böyle her yere çakmakla yakıyor her yeri. Bir de arkadaşlar yanımıza T N T falan koyuyor. Bir de bir büyüsü var. Onunla bize tek atıyor. O çok sorun oluyor. Yani hiçbir türlü kaçamıyoruz. Yoksa T N T'sinden falan kaçarız. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi yumurtamızı koyalım. Ve Herobrine'in nasıl olduğunu görelim. Önce bir neyse. Allah. Yanlışlıkla soru işaretine bastım. O zaman arkadaşlar koyuyorum yumurtamızı. Hazırsanız koyuyorum. Abone olup videoyu like attıysanız koyuyorum arkadaşlar. O zaman koy.
Dum. Allah, bakın arkadaşlar bizi server modu aldı. Ve birazdan her yeri çakmakla yakacak. Aa bakın yaktı. Direkt yaktı. T N T. Allah arkadaşlar Herobrine. Vallahi Herobrine'i gördüm. Dibimizden geçti abi ya. O nasıl bir şey? Abi kaç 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 kaç. Bu şimdi server lanetler ya. Arkamıza T N T falan bırakıyordur. Abi her yeri yaktın ya. Sana yakmak için mi yumurtanı koydum ben senin? Şuradan gidelim de yüzünü görmeyelim abi. Çok korku korktum ya. Abi hayır ya. Üf, Allah seni, ben nasıl yandım? Ben su su su. Oh be, su zaten lav bir işe yaramıyor. Bana ışınlanıp duruyordur ya da bana T N T atıp duruyordur da gıcıklığına ben hareket ettiğim için bir şey yapamıyor bana. Arkadaşlar bu arada olduğunuz yerde durup Herobrine size birden ışınlanıp size vurursa Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın Herobrine. Öyle bir şey olur mu ya? Ya birden benim önüme niye ışınlanıyorsun ya? Ben sana ışınlan mı dedim oğlum? Allah seni T N T bıraktı abi ya. Çok kork abi. Ya böyle korkutucu mu olur? Biz video çekerken böyle olmadı. Abi ben direkt kaçıyorum. Gel gelme Herobrine. Git tavuk beyinli. Kaç sen de tavuk. Ha çok güzel kaçıyor. Benden kaçmayacaksın. Herobrine'den kaçacaksın. Bütün hayvanlar kaçsın. Allah yandık. Abi öldük. Arkadaşlar bu da öldüğümüzün işareti değildir abi. Hadi. Abi hadi. Ben yokum ki, ben yokum ki Herobrine. Ben yokum ki, ben buradan... Oha ora nere lan? Şöyle hızlıca gidelim. Abi çok kötü ya. Çok kötü ya. Vallahi arkadaşlar Herobrine bıraktı mı peşimizi ki? Bence bırakmamıştır arkadaşlar. Bir yerlere ışınlanıp bizi izliyordur. Şu madene girsek mi ki ya? Neyse arkadaşlar şimdi bayağı bir korkutucu zaten. Birden ışınlanıp önümüze geliyor. Yani çok güzel. Yani bayağı bir güzel. Başka modlar da var. Araba modu falan da yani böyle yükleyebilirsiniz. Kaçtım galiba. Ya kaçamamışım abi ya. Kaçam. Derinlere gireyim de görmesin beni. Zaten beni göremez ki o ya. Neyse arkadaşlar ben ondan çıkayım. Daha fazla dayanamayacağım. Git Herobrine beyinle. Kötü olan durum arkadaşlar. Bir vuruşuyla dokuz kalp götürüyor. Düşünün çok fazla. Yani size bir kere iki kere vurdu mu direkt G G ölüyorsunuz. Yani bayağı bir korkutucu da birden önünüze arkanıza ışınlanıyor. T N T falan bırakıyor. Ve çakmaklar yeri yakıyor. Bazen yağmur da yağdırabiliyor. Yani o kadar derecede kötü bir şey. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve o zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Şimdi beni lanetlemez.